Güzel olabilirdi. Aa, ikiniz iyi misiniz? Aa, kendimi daha açık bir şekilde tanıtmama izin verin. Ben... Ah tanrım. Hani şu şeyi çıkarabilir misin artık? Hani aşağıda ne dediğini ancak duyabiliyorum. Aa, peki. Oh. Oh.
Ya yeter artık, şu hood'u kafandan çıkaracak mısın? Kapşonu. Seni tam duyamıyorum. Tamam. Merhaba herkes, ben Ralsei. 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 Tanıdık isim yani. Bir dakika.
Kurtarmadın? Sen prens falan değilsin değil mi bu arada? Kendimi daha iyi tanıtmama izin verin. Ben... Tanrım, şörtüyü çıkarır mısın? Seni zar zor <laughs> duyabiliyorum abi. Suzy çok kafa bir karakter bu arada ya. Pekala. Hadi ama bu ne? Merhabalar, ismim Ral... Allah <laughs> gel de bunu oku şimdi, nasıl okunuyor bu? Ralsei diyeyim hadi, Ralsei. Ralsei, bir şey diyeceğim. Bu dünyayı kurtaracak olan 3 kahramandan biri cidden sen misin? Ve aynaya en son ne zaman bak?
İkiniz iyi misiniz? Sen de ne güzel. Ya gerçi bunu şey yapmıştı, ezmişti değil mi? Kaçtı diyecektim de. Ezildi Lancer tarafından. Kendimi düzgün tanıtmama izin verin. Ben Jeez yani şey Tanrım da diye çevirebiliriz. O üstündeki kapşonu çıkaracak mısın? Seni onun içindeyken zorla duyuyorum. Tamam. Allah. Merhaba herkese, ben Ralsei. Chris, Suzy, sizinle tanışmak mükemmel.